Selamünaleyküm, rahmet Allah, bereket Allah. Enzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İstanbul'dan bir kez daha bir Hangout'ta sizlerle birlikteyiz. Konumuz Yeni Türkiye'de eski manzaralar ve gelişim oluşum sürecindeki eksikliklerimiz. Öncelikli olarak Konya'nın, yeni Konya'nın oluşumuna adım atan ve o havaalanı Konya şehir merkezi arasındaki güzergahın güzelleştirilmesine katkıda bulunan düşüncesinden uygulamasına tüm dostlarımızı Allah'ın rahmet, selam ve bereketiyle selamlayarak başlamak istiyorum. Elhamdülillah ki o güzel görüntülerin adımlarını atmış durumdayız. Ancak o adımları atarken geriye doğru dönüşe baktığımızda eksik yanlarımızın çok fazla olduğunu görmekteyim. Daha doğrusu engellemeye çalışan vesvesecinin yine tuzaklarını yeni adımlarımız üzerine kurma girişiminde olduğunu açıkça görmekteyiz. Lütfen çok dikkatli olarak bu oluşumlara, bu adımları atarken yürümek durumunda olduğumuzu unutmayalım. Şu an ben sizle konuşurken Konya'dakiler orada değil, biz orayı bıraktık, çekildik, Konya'nın merkezini başka bir ilçesine taşıdık. Ya da biz Türkler ticari evremizi burada bırakmadık artık, biz oradan çıktık, o evi sattık gibi vesvese veren bu hutame hırsızına ya da bu hutame hırsızına izin vermeyin arkadaşlar. Neden? O güzel görüntülerin daha da güzelleşeceğini Allah'ın izniyle biliyoruz. Çok daha ileri bir Konya olduğunu da biliyoruz. Ama şu an gelinen mesafede o çok ileri Konya'nın görüntüsünü alamadık maalesef. Yine de tam havaalanı çıkışındaki Konya Bilim Merkezi'nde dün gerçekleştirilmesi gereken çok önemli bir Google ürünü toplu konferansı olması gerekiyordu. Bu hafızaya ulaşabilen kişi yoktu dün. Dün sabah saat yedi otuz beşte bu hafızaya ulaşabilen çok sayıda kişi yoktu. Daha doğrusu bu hafızayı hatırlayabilen yoktu. Sebebi ben size bu konuşmayı aktarırken benim konuşmamı kesmeye kalkan hutame hırsızı. Ve Allah'ın laneti o hutame hırsızının üzerine olsun. Dün biz bu konferansı ve atılan İleri Türkiye'nin yeni adımları içindeki o toplu görüşmeyi Konya Bilim Merkezi'nde havaalanı çıkışında gerçekleştirebilecek hafızayı bir araya getirebilmiş olsaydık, Allah'ın izniyle bu adımlara ulaşabilen çok az sayıda insan var. Bir araya getirmiş olsaydık, çok daha ileri bir yeni Türkiye olgusunun içine çok daha kısa bir süre içinde geçme imkanını Allah bize verecekti. Yine de devam ettiğimiz süreçte ki oradaki toplantının en önemli noktası w w w nokta napolyon nokta com veya onun muadili bir oluşumdu. Çünkü bize ticari evreyi biz oradan çıkardık diyenlerin bir faydası yok. Seyahat ettiklerimiz belli, zulmedenler belli, hutame hırsızları belli, anası babası dediği ama farkında olmadan koynuna aldığı şeytan belli. Karısı diye gördüğü aslında alttan ateşi, fitili ateşlemiş de biraz daha kullanayım da ondan sonra seni cehennemin dibine gönderip öbür şeytanlarınla baş başa kalayım diyen hutame hırsızları da çok açık ve aşikar ortada. Dolayısıyla bizim içimizde bizimle birlikte hareket, bu hareket derken bizimle birlikte ileri adımları atabilecek insanlar gerekliliği söz konusu. Şimdi bu adımlar aynı şey Ankara için de geçerli. Türkiye'nin, yeni Türkiye'nin başkenti neresi? Bilmeyen var mı? Bilen var mı? Başkent cümlesini veya kelimesini niye kullandın? Bu kadar görüntüyü niye hafızana aldın? Ben bu görüntüleri nasıl ödeyeceğim diyen hutame hırsızının kim olduğunu bilen var mı? Ticari evresini burada bırakıp da dışarıya gidenlerle zulmeden de kapincilere ortaklık edenleri bilen var mı?
Dün Konya Bilim Merkezi'nde yeni bir ekonomik olguda insanların hastane psikolojisinden kurtulması için adım atmak yerine yine insanların üzerine kobayların adeta konuşlandırıldığı bir şehir görüntüsünü dayatmak isteyenler kimler? O hafızaları üzerinizde tutup da beş vakit namaz zor geldiğinde biz yapamadık işte diyenler kimler? Yapmak isteyenlere zulmedenler kimler? Nevşehir'e, Eskişehir'e, Kütahya'ya ve diğer illere de seyahat etmem gerekiyordu. Edemedim. Yok. Seyahat imkanım yok. Cebimdeki telefonu oluşturan kuruluşun süresi, teminat olarak verdiği süresi dolmamasına rağmen doğal afetle zarar gördüğünü elektronik bölümünün doğal afet neticesinde zarar gördüğünü anlatmama karşın koruyucusunun, üzerindeki koruyucusunun görevini yapmadan zarar gördüğünü anlatmama karşın o cihazı değiştirmekten aciz utanma hırsızları kendi kurgularındaki cinlerin üzerine geçirmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Yeni Türkiye'ye ihanet peşindeler. Konya bir hastane şehri olmasın. Evet, İstanbul'da iki tane büyük hastane inşa ediliyor. Ama idrakında problem olanlara, bize zulmedenlere dekapin uygulayıp da üzerimize diğer uyuşturucularla orucumuzu, namazımızı engelledikten sonra akli dengesi yerinde değildir yayınlatıp, vesayet yayınlatıp da sonra da vesayeti bile almaya gitmeyince sayın, sayın diye hitap edilenlerin, yeni Türkiye'nin başkanına tukaka diyenlere ortaklık etmesi güzel bir şey değil. Böylelikle yeni Türkiye'nin başkanının üzerine de adeta bir yün yumağına batırılan şişleri düşünün. Öyle bir tuzak peşindeler.
Bunlar doğru şeyler değil. Türkiye'de ilerlemek aynı kurgu üzerinde seyahat etmek değil. O seyahat kurgusunu daha da iletişimde, etkileşimde, birleşimde güzel anlarla süsleyerek götürebilmek mesele. Nerede? Ama insanlara zulmettikten sonra maaş bağlattık da ay başı geldi şu parayı alıp öbür taife fırlatayım kendimi diye fırlatmalara ortaklık etmek güzel değil mi? Bakın özellikle böyle taktım bugün. Teşekkürler Konya bu görüntüyü göstermiş olduğunuz için. Allah'a hamdolsun, sizden de razı olsun. Yine de iki tane poğaçayı doğru kişiye Allah'ın nasip ettiği rızkı alıp bir misal olarak iletişim kurmak için gittiğimde üzücü olan Facebook sayfasında paylaşmış olduğu o durduğu iş noktasında kazandığıyla almış olduğu sigaralı fotoğrafı yerine vesayetimi alır mısın dediğimde selamun aleyküm rahmet Allah bereket Allah dediğimde aleyküm selam dediği gibi hoş geldin, kusura bakma bir yanlışlık yapmıştım ama misafirim olabilirsin demeyi dahi gerçekleştiremeyen bir zihniyet de var içeride, Konya'nın içinde. Kaldı ki yanındaki yılan ama insan gibi gözüküyor. Misal olarak söylüyorum tabii. Dostu beş vaktin içinde bulmak önemlidir. Benim dost bildiğim beş vaktin içinde hangi surede olursa olsun yine dost bildiğimin elinden tutarak gidiyorsa ve bana hiçbir problem yokken çekip gitmiş, uzaklaşmış, bir selam dahi vermemişse büyük sıkıntı devam ediyordur. Yüz çevirdiklerim ayrıdır. Hırsızlardan zaten bahsetmiyorum artık.
Laminat parke döşeli otobüste seyahat etmek herkese nasip olmamıştır elhamdülillah. Yeni Konya Stadına, Konya National Park düzenlemesine, Konya'nın yeni metrosuna katkıda bulunan, içine zulümden elde edilenleri karıştırmayan, Konya Bilim Merkezi'ni ileride Allah'ın izniyle daha da güzel bir görünüme kavuşturmak düşüncesiyle hareket edip ileri adımlar atmaya gayret eden, o hayalleri gerçekleştirmek isteyen, Kınalıada bir desene, hey Burgaz iki desene, Heybeli üç desene, Büyükada Cimbom desene, Şampiyonlar Ligi Kupası ile Galatasaray'ın National Park etkinlik alanında Maltepe'de, İstanbul'da, İstanbul Maltepe'de o hayalimizi de gerçekleştirmesini bize sağlayacak olan önce Allah, sonra da tüm insanlara şimdiden selam ve sağlık dileklerimi gönderiyorum. Şimdi zürriyetlerini dekapinci zihniyete ortaklık edenlere de o kadar beddua ediyorum. Ankara'da Otogar ile Ankara Üniversitesi'nin önünden Kızılay Meydanı'ndan başlayan yürüyüş güzergahında çöp kutusu olmaması kadar kötü bir görüntü yok. Maltepe Ankara Camii'nin önünden geçtikten sonra otogar kavşağından devam ettiğinizde çöp kutusu göremiyorsunuz. İnsanlar aynı görüntüleri izliyor yine. Mazgal kapakları, elektronik boardların yer altında bulunan iletişim kablolarının olduğu kapaklar kırılıp çöp kutusu haline getirilmiş o taifte. Sürekli o taifte dönüyoruz. Ama ilan panolarında yüksek hızlı trenle seyahat imkanımızı gerçekleştirdik. Yeni tarihler var. Kim kiminle alay ediyor arkadaşlar? Bırakın yetkililer yapmıyor demeyin, şu yapmıyor, bu yapmıyor demeyin. Hepiniz orada yaşıyorsunuz. Orada nefes alıp veriyorsunuz. Öyle bir topluluk yok demek cüretiniz yok. Açın internetten kameralarınızı bakın, sadece ben mi görüyorum? İnsanlar seyahat ediyor mu etmiyor mu? Yürüyor mu yürümüyor mu?
Kocatepe Camii'nin rengi beyaz. Ama rengi hala kirli gözüküyor. Bana mı öyle gözüküyor? Oradaki herkes aynı mı görüyor? Kar beyaz, yani buzla yağan beyazla değil. Bildiğiniz Bodrum beyazı, Bodrum'daki evlerin beyazı. Ama daha biz göremedik. Hayırlı günler olsun. Bir sonraki Hangout'ta görüşmek üzere. Allah'ın da izniyle hayırlı günler ve akşamlar olsun.